Al şunu. Al. Sadece nar ekşisi ve limon, bir tane dürüm. Değil mi? Dürüm mü? Evet. Aha, bak şuraya. Takip et beni. Sadece limon ve nar ekşisi. Aha. Tamam. Uzat elini bana, kendin gelme. Uzat elini. Elini. Elini.
Poşet almadım.
Çık buradan çık. Süratli bir şekilde.
Abi beş tane acı.
Beş tane.
Bir tane acı.
Acı. Bir tane. Çocuğunkini sayma.
Ali ben almadım bir şey Ali benim.
Tamam bak buraya, beni takip et. Bu çocuğun. Tamam mı? Bunu sayma. Bu acısız olan.
Abi poşet almadım.
Tut şunu elimden. Bu çocuğa ver.
Bir tane poşet almadım.
Bu çocuğun hediyesi. Tamam. Şimdi söyle bana. Sen ne acıları nasıl olacak?
Beş tane acı olsun abi.
Acılı mı olacak hepsi?
Aynen. Limon falan hep olsun abi.
Anlaşıldı, tamam. Hepsi olsun. Evet. Acı attım. Nar ekşisi attım. Bak buraya, önüne bak.
Abi aynen abi limon da.
Aha. Aha. Limon atacağım. Aha.
Abi bir tane
Nereden geliyor?
bir tane poşet.
Maşallah de, maşallah.
Abi bir tane poşet alabilir miyim?
Alabilirsin. Bunları limon sıkayım mı hemen, yiyecek misiniz?
Olur olur, hepsi olsun abi.
Al bu senin. Aha. Bu senin. Önüne bak. Uzat elini bana. Bana elini uzat. Hadi de. Al şunu, önüne bak hadi. Koş şunu poşete, çabuk uyuma. Hadi gözlerinizi açın hadi. Al şunu. Aha. Al şunu, bak buraya. Önüne bak, bak buraya.
Tamam aynen hepsi aynı olsun abi.
Ya baksana buraya ya.
Oo tamam.
Aha tamam. Aha. Evet bu eniştenin. Enişte uzat elini. Ver bunu küçük enişteye. Hadi abla. Sus sus. Aha bir, iki, üç. Aha bu da dört.
Telefon çal, telefona bile bakamıyorum.
Bakma, bakma şimdi telefona.
Tamam tamam abi.
Fırça yeme. Al. Bir telefon yüzünden fırça yeme. Al, al bir, iki.
Vay limon, nar ekşi.
Başka? Koltuk yap. Görmedin mi burada nasıl hopladı zıpladı?
Tamam tamam.
Aha.
Tamam abi.
Al şöyle. Bana doğru çevir poşet. Poşeti bana doğru çevir diyorum sana. Gördün mü olayı nasıl? O sana yedek olarak limonu verdim, tamam mı?
Tamam abi.
Hı hı. Al bakalım. Uzat elini bana çocuk. Çocuk bana doğru elini uzat. Eline sağlık. Al şunu. Bir, iki. Kaç tane oldu? Sayıyor musun?
Üç tane oldu abi.
Al şunu. Böyle.
Dört.
Al şunu. Bu da.
Beş.
Al şöyle beş. Al.
Tamam.
Uzat elini. Çocuğunkini sayma. Çık buradan.
Tamam.
Çık. Ya çıksana buradan.
Eyvallah. Çıktım abi işte.
Allah razı olsun, sağ olasın. Biraz geri gel buraya. Gel, gel yanıma gel. Bak şimdi. Gel bu tarafa Ramazan abi gel. Ya gelsene oğlum şuraya. Gel gel. Gel abi gel. Çocuk sen de gel bu tarafa. Korkma. Aha.
Acısız abi yarım kase.
Acısız yarım kase. Yani ufak kase anlamında söylüyorsun. Evet. Evet. Nar ekşisi? Yok. Yok. Bu kadar böyle sapsade değil mi? Elindeki poşetin ağzını aç, bana doğru çevir, sıkı tut önüne bak. Bana doğru çevir. Bir, iki, üç. Önüne bak diyorum sana. Bir, iki, üç, dört. Çık buradan hadi. Abi çık.
Büyük kase.
Hadi. Aha. Acı nasıl olacak?
Orta orta.
Orta. Elindeki poşeti bana doğru çevir, sıkı tut önüne. Bir, iki, üç, dört. Bana doğru çevir. Bir, iki, üç, dört, beş. Ya çık şuradan oğlum ya. Adama bak.
Hayret ya.
Aha. Acı nasıl olacak çocuk? Yanında. Yanında. Atmayacağım, yanına bırakacağım. Bu, Bana doğru çevir poşetin ağzını çocuk. Acı atmadım sana. Aç bana doğru poşeti. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, çık buradan oğlum. Hadi. Hadi çık yürü. Büyük paket. Acı nasıl olacak?
Olsun.
Olsun. Karıştırıyorum ama değil mi? Bak attım.
Karıştır, istediğini yap.
Aha, bana atayım mı? Bak buraya önüne bak. Aha. Al elindeki poşeti bana Anlaşıldı beraberinde.
Bir tane de dürüm var. Benim. Burada yiyeceğim, burada yiyeceğim.
Hı hı. Dürümüne limon sıkayım mı?
Sık sık sık.
Bak şuraya. Bir. Kola. Hı hı.
Bir tane kola ver.
İstediğin kadar ne yaparsan yap.
Al şunu.
Hiç karışmıyorum.
İki tane kola verin.
Karışma, ustanın işine karışılmaz.
Tut şunu elimde, tut şunu elimde senin değil. Tut şunu. Tut, tut şunu şunu. Aferin sana.
Büyük kase yaptın mı?
Aç elindeki poşeti hazır. Elindeki poşeti bana doğru çevir. Aferin sana. Bir, iki. Bana doğru çevir poşeti. İki, üç. Bir, iki, üç. Dört, beş, altı. Ver bunu bana. Tut şunu buradan. Çık, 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 çık. Çık oradan.
Bir tane dürüm ikiye böleceksin galiba.
Hı hı. Al şunu bak.
Doğru mu?
Sil ellerini hadi.
İkiye mi bölsün?
Hadi, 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 hadi.
Bir dürüm, bir dürüm.
Bir tane dürüm. Acı nasıl olacak?
Acı normal.
Acı normal.
Ekin tut elinde ben.
Ekin. Bu Ekin'in. Ben az dürüm yaptım Ekin'e. Bu hediyesi. Okul hediyesi bu. Çekil oradan. Al şunu. Aferin sana.
Bir dürüm yap, bir dürüm yap, bir dürüm yap.
Sen şimdi normal sadece bir tane dürüm istiyorsun.
Bir dürüm, evet, bir dürüm.
Normalde bir dürüm istedin sadece değil mi?
Evet, bir dürüm, evet.
Heh.
Bir dürüm yap usta.
Aç elindeki poşeti.
Çok fazla verme, bir tane daha hediye.
Beni tak konuşma lütfen sen.
Küçük ver bir tane.
Sen konuşma, çekil oradan. Al şunu. Limon sıkayım mı dürümüne? Al bu senin.
Acı olsun ona.
Acı attım zaten. Al. Bak buraya önüne bak. Aha. Al şunu. Al şunu Ekin'in babasına yardım edin. Önüne bak al şunu. Ekin'in babasına yardım et. Hadi oğlum ya.
Hadi sen alsan.
Lan kel misin oğlum sen? Bırak şunu. Şov yapmak istiyorum. Dön biraz. Abi çok Allah razı olsun.
Ali abi dört dürüm, üç acılı bir acısız.
Aha. Dön virajı şimdi. İki. Abbas sen de ileri şöyle. Hıdır abi sen de ileri. Oğlum. Hakkını abi. Allah razı olsun. Sağ ol. Zahmet oldu, Allah razı olsun. Oğlum nazımız sana geçti, sana bomba sana patladı. Kusura bakma yani. Gel şunu alttan komple tut. Alttan tut sen, buyurun efendim de. Al bir parça çok. Ha, bak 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 gördün mü olayı? Ha? Şimdi bak. Sen de devam et, devam et, devam et. Hadi yürü önüne bak. Yürü lan. Ramazan ilerle oğlum hadi. Taş yapma lan. Ramazan. Mustafa abi var mı sıcak bir şey? Ne sıcak bir şey getir içeriden. Al şunu bir. Al şunu. Al şunu böyle. Baba var ya muhteşem bir şey.
Baba sen neredesin?
Af- Afrika'da.
İki kere geldim yok.
Oğlum yürüsene yerinde kaldın Ramazan ya.
Alamıyorlar abi. Korku.
Korkma. Al, al onu oradan. Onu al oradan. Bana bırak. Tamam çekil oradan şimdi. Sen orada kendi kendine ne film yapıyorsun orada ya? Al şunu. Adama bak ya. Ya çekil oradan. Sağ ol Allah razı olsun.
Çabuk ver ver ver.
Ne vereyim abi?
Benim yani, benim babamın ahırı mı var burada yani? Ramazan. Geldim abi. Bak abla burada. Ramazan lan sen de. Beş tane abi oradan yolu kapatma, çek bir kenara. Allah'ını seversen anlayamazsın abi. Al Ramazan, ver bunları bana. Geç yerine şimdi V I P'ye geç. Geçiyorum. Gel buraya kardeşim, yolu bana. Oğlum gel buraya. Al bu seni. Gel yavrum sen de gel. Al şunu. Gel buraya. Operasyon yapın, git masaya. Hadi, evet. Şu anda size ikram ettiğimde biraz hafif nar ekşisiyle acısı var. Nar yok. Bitti bakma yani öyle latif olsun diye verdim çocuğa. Yoksa... Beyefendi, o zaman çık araç çöpe abi, ne yapayım yani şimdi? Adama bak.
Devam et.
İkiye böl onu. Kardeşi varmış da.
Dört dürüm üç acılı bir acısız abi.
Anlaşıldı tamam. Bu acısız olan, beni takip et bak buraya.
Ediyorum.
Bu acısız olan.
Evet.
Nar ekşisi.
Çok.
Bak buraya, önüne bak. Dur dediğimi duracağım.
Süper.
Aha. Limon seviyor musun?
Evet.
Bak buraya. Sen dur dediğimi duracağım. Önüne bak.
Tamam.
Bak buraya, yeterli mi?
Yeterli.
Yeşillik bırakayım mı?
Çok az.
Bak takibat.